14. Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Ra. Kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Kur'ân-ı Hakîm'in ve Kur'an'ın müfessiri hakikisi olan hadisin bir kısım yüksek ve ulvi hakaikına çıkmak için teslim ve inkiyadı noksan olan kalplere yardım edecek basamaklar hükmünde o hakaiklerin bir kısım nazirelerine işaret edeceğiz ve hatimesinde bir ders-i ibret ve bir sırrı inayet beyan edilecek. O hakaiklerden haşir ve kıyametin nazireleri 10. sözde bilhassa 9. hakikatinde zikredildiği için tekrara lüzum yoktur. Yalnız sair hakikatlerden numune olarak 5 mesele zikrederiz. Birincisi, mesela خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ اَيَّامٍ. 6 günde gökleri ve yerleri yarattık demek olan, hem belki 1000 ve 50.000 sene gibi uzun zamandan ibaret olan Eyyam-ı Kur'aniye ile insan dünyası ve hayvan alemi 6 günde yaşayacağına işaret eden hakikati ulviyesine kanaat getirmek için, birer gün hükmünde olan her bir asırda, her bir senede, her bir günde Fatır-ı Zülcelal'in halk ettiği seyyal alemleri, seyyar kainatları, geçici dünyaları nazar-ı şuhuda gösteriyoruz. Evet, güya insanlar gibi dünyalar dahi birer misafirdir. Her mevsimde Zat-ı Zülcelal'in emriyle alem dolar, boşalır. İkincisi, mesela وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ لَا يَعْزُبُ عَنْهُ مِثْقَالُ ذَرَّةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ وَلَا أَصْغَرَ مِنْ ذَٰلِكَ وَلَا أَكْبَرَ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ gibi ayetlerin ifade ettikleri ki, bütün eşya bütün ahvaliyle vücuda gelmeden ve geldikten sonra ve gittikten sonra yazılıdır ve yazılır ve yazılıyor demek olan hakikati aliyesine kanaat getirmek için Nakkaş-ı Zülcelal ruhi zeminin sahifesinde her mevsimde bahusus baharda değiştirdiği nihayetsiz muntazam mahlukatın fihriste-i vücutlarını, tarihçeyi hayatlarını, desatiri hareketlerini çekirdeklerinde, tohumlarında, köklerinde manevi bir surette derç ve muhafaza ettiğini ve zevalden sonra semerelerinde aynen kalemi kaderiyle manevi bir tarzda basit tohumcuklarında yazdığını, hatta her geçici baharda yaş kuru ne varsa mahdut zerrecikler ve kemikler hükmünde olan tohumlarda, ölmüş odunlarda kemali intizam ile muhafaza ettiğini nazar-ı şuhuda gösteriyoruz. Evet, güya insanlar gibi dünyalar dahi birer misafirdir. Her mevsimde Zat-ı Zülcelal'in emriyle alem dolar boşalır.
Üçüncüsü, mesela Hameletül Arşi ve yer ve göklerin melaike-i müvekkelleri ve sair bir kısım melek hakkında mühbir-i sadıkın tasvir ettiği, mesela 40 binler başlı, her bir başta 40 binler lisan ve her bir lisanda 40 binler tarzda tesbihat ettiklerini ve intizam ve külliyet ve vüs'at-i ubudiyetlerini ifade eden hakikate çıkmak için şuna dikkat et ki, Zat-ı Zülcelal, tüsebbihu lehus semâvâtus seb'u vel ardu ve men fîhin. İnna sahharnel cibâle ma'ahu yusebbihun. İnna aradna'l emânete ale's-semâvâti vel ardı vel cibâl gibi ayetlerle tasrih ediyor ki, mevcudatın en büyüğü ve küllisi dahi kendi külliyetine göre ve azametine münasip bir tarzda tesbihat ettiğini gösteriyor ve öyle de görünüyor.